Yeryüzünün cenneti Altınoluk. Can gezikolikler, doğa tutkunları, deniz sevdalıları, güzellik ve macera avcıları hazır mısınız? Yönümüzü Balıkesir ilimizin Edremit ilçesine bağlı Altınoluk mahallesine çeviriyoruz. Kaz Dağları, plajları, tarihi dokusuyla Altınoluk'u hep beraber tanımaya var mısınız? O zaman gezi rotamızı oluşturuyorum. Hepinize iyi seyahatler diliyorum. Kaz Dağları'nın oksijeniyle meşhur bölgesi Altınoluk. Balıkesir'in küçük ama sevimli sahil kasabasıdır Altınoluk. Bir yanında masmavi Ege Denizi, bir yanında yemyeşil Kaz Dağları ile Alp Dağları'ndan sonra dünyanın oksijen bakımından en zengin ikinci bölgesidir. Astım hastalarının uğrak yeridir. Kaz Dağı'nın en yüksek tepesi 1774 metre olan Karataş Tepesi'dir. Eğer siz de bu cenneti görmek isterseniz işte size Altınoluk turu. Antandros Açık Hava Müzesi. Antandros Antik Kenti veya Antandros Açık Hava Müzesi olarak bilinen yer, Balıkesir ilimize bağlı Edremit'in Altınoluk Mahallesi'ne 2 kilometre mesafedeki Kaletaşı Tepesi'nde bulunan önemli bir Troas kentidir. Misya ile Troas arasında uzanan yolu kontrol eden stratejik bir konumda yer alan Antandros'un kuruluşu bazı antik yazarlara göre Troya Savaşı'nın öncesine kadar uzanmaktadır. Uzun tarihi M.Ö. 1200 yıllarda başlayan Roma ve Bizans gibi pek çok önemli medeniyete ev sahipliği yapan antik kentin harabeleri Kaz Dağları eteklerinde pek çok bölgeye yayılmış durumdadır. Antandros antik kentinde her biri büyüleyici sanat eserlerini andıran mozaikler, sunaklar, görülmeye değer mabetler, yaşam alanları ve Roma dönemi evleri arasında muhteşem bir gezi yapabilirsiniz can gezikolikler. Narlı Köyü. Ege köyü olan Narlı Köyü, sırtı yemyeşil Kaz Dağları, önü ise masmavi Ege Denizi ile çevrili ideal bir gezi adresidir. Geniş açılı deniz manzaraları izleyebileceğiniz dağ eteklerine sıralanmış tarihi köy evleri ve otantik dekorasyonlu otelleriyle huzurlu tatil isteyenlerin saklı cennetlerinden biridir. Doğanın tadını çıkarabileceğiniz çok özel yerlerden biridir Narlı Köyü. Edremit Körfezi'nin önemli tabiat harikalarından olan Mıhlı Çayı ile Mıhlı Şelalesi'ne oldukça yakın bir konumda bulunan, doğa yürüyüşlerinden sonra mola vermek için sıkça ziyaret edilen köy, mübadele döneminden sonra Yunanistan ve Girit gibi yerlerden gelen göçmenler tarafından kurulmuştur.
Zeytin ve zeytinyağı üretiminin yaygın olarak yapıldığı köyün çarşısında yeşil salamura zeytin ve sele zeytinlerinin yanı sıra onlarca çeşit zeytinyağı ürünü alarak da güzel bir tatil alışverişi yapabilirsiniz. Mıhlı Şelalesi. Altınoluk merkezinden sadece 12 kilometre uzaklıkta yer alan Mıhlı Şelalesi, Kaz Dağları'nın başka bir keşfedilmeye değer tabiat güzelliğidir. Her mevsim fotoğraf safarileri ve doğa gezilerinin düzenlendiği büyüleyici şelale, Kaz Dağları'nın bakir doğal güzellikleri arasında tablo güzelliğinde bir manzarayı gözlerinizin önüne serecektir. Çevresinde gizlenen Baş Değirmen Köprüsü gibi Roma dönemi mimari şaheserlerinden dolayı tarih sevenlerin de sıkça ziyaret ettiği Mıhlı Şelalesi, Mıhlı Çayı'nı da kapsayan iyi düzenlenmiş yürüyüş parkurlarıyla trekking turlarının da sevilen adreslerinden biri konumundadır. Devasa kaya göletinin buz gibi kar sularına kendinizi bırakarak yaz sıcaklarında serinleyeceğiniz şelalede, bahar aylarında yeşilden sarıya doğanın her tonunu görerek muhteşem fotoğraflar çekebilirsiniz. Mıhlı Şelalesi'nin çevresinde organik ürünlerle kahvaltılar sunan kır bahçeleri, çocuklarınıza piknik yapabileceğiniz mesire alanları ve çadırınızı kurup şehrin kalabalığından uzaklaşabileceğiniz donanımlı kamp alanları gibi olanaklarda bulmanız mümkündür. Şahin Deresi Kanyonu. Kaz Dağları'nın batı yamaçlarında yer almakla beraber 27 kilometre uzunluğu ile Kaz Dağları'nın oksijeni bol havası için baca görevi görerek yeterli ortamı sağlamaktadır. Altınoluk merkezine yaklaşık 2 kilometre uzaklıkta yer alan ve büyüklü küçüklü dereler çevresinde sıralanan yemyeşil piknik alanlarına sahip devasa kanyonun muhteşem güzelliklerinin tadına varabilirsiniz. Türkiye'nin değil dünyanın da en büyük kanyonlarından biri olan ve yıl boyu farklı ülkelerden gelen doğa sevdalılarını misafir eden Şahindere Kanyonu'nu yüzlerce metre yükseklikteki sarp kaya duvarlar arasında ilerleyen zorlu yürüyüş parkurlarında keşfe çıkabilir. Uçurum kenarlarından devasa kanyonun muhteşem panoramik fotoğraflarını çekebilirsiniz. Altınoluk Kordon. Yerli ve yabancı turistlerle beldenin en hareketli noktalarından biri olan Altınoluk Kordon, etkileyici Ege Denizi manzarası ile beraber keyifli bir akşam yürüyüşü imkanı veriyor. Barbaros Caddesi üzerinde uzanan ve çevresinde kızıl gün batımı manzaraları eşliğinde romantik akşam yemekleri tadabileceğiniz kaliteli restoranlarıyla çok ilgi gören Altınoluk Kordon'da çayınızı yudumlarken masmavi manzaranın tadını çıkarabileceğiniz kafeler, çay bahçeleri, dondurmacılar, el yapımı ürünler alabileceğiniz hediyelik eşya dükkanları ve alışveriş yapabileceğiniz mağazalar bulunuyor.
Seyir alanlarından Ege Denizi ve Edremit Körfezi'nin harika fotoğraflarını çekebileceğiniz Altınoluk Kordon'da yaz akşamlarında deniz esintileri eşliğinde güzel bir akşam geçirebilir, sabah sporunuzu yapabilir ve beldenin güzelliklerini keşfetmeye başlayabilirsiniz. Altınoluk Halk Plajı. Edremit'in en gözde tatil beldesi Altınoluk, muhteşem denizi ve sahilleriyle huzur dolu bir tatil geçirme imkanı sunar. Mavi bayraklı plajlarıyla adından söz ettiren Altınoluk'ta bulunan birbirinden güzel plaj ve beach club'lardan biri Altınoluk Halk Plajı. Gündüzleri Altınoluk tatilcilerinin vakit geçirdiği en önemli yerlerden biridir. Halk plajına giriş ücretsizdir. İsterseniz plajdaki işletmelerden şezlong ve şemsiye kiralayabilir, İsterseniz kendi plaj malzemelerinizle denizin, kumun ve güneşin tadını çıkarabilirsiniz. Plaj çakıllı bir yapıdadır ancak deniz zemini kumludur. Plajda soyunma kabini, duş ve tuvalet gibi imkanlar bulunmaktadır. Aynı zamanda yakınlarda bulunan kafe ve restoran gibi işletmelerden yeme içme ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Altınoluk Amfiteyatro. Altınoluk'un güzelliklerini gezdikten ve mavi bayraklı plajlarda denizin tadını çıkardıktan sonra akşamları keyifli zaman geçirmek için Altınoluk Amfiteyatro'ya da uğrayabilirsiniz. Belde merkezinden kısa bir yürüyüşle ulaşabileceğiniz güzel konumuyla dikkat çeken açık hava tiyatrosu, 1997 yılından beri yaz aylarında düzenlenen konserler, dans gösterileri, kültürel ve sanatsal etkinliklerle yüzlerce insanı kendine çekiyor. Yapıldığı zamandan beri ulusal ve uluslararası pek çok önemli konser, dans gösterisi, tiyatro oyunları ve sahne performanslarına sahne olan Altınoluk Amfitiyatrosu, klasik Roma dönemi tiyatroları örnek alınarak tasarlanmış güzel mimarisiyle de görülmeye değer güzelliktedir. Gezinizden önce etkinlik takvimini inceleyebileceğiniz ve ilginizi çeken etkinliklere katılabileceğiniz Altınoluk Amfitiyatrosu'nda güzel bir akşam geçirmeyi unutmayın can gezikolikler. Cam Teras. Büyüleyici Kaz Dağları manzaralarının yanı sıra Ege Denizi ve Edremit Körfezi'nin muhteşem panoramik manzaralarını izlemek için açıldığından beri binlerce yerli ve yabancı turistin ziyaret ettiği Altınoluk Cam Teras'a da kesinlikle uğramalısınız. Belde merkezine sadece 25 dakika uzaklıkta yer alan ve hem turlar hem de toplu taşıma araçlarıyla kolayca ulaşabileceğiniz cam teras, deniz seviyesinden yaklaşık 1200 metre yükseklikte 90 metrekarelik geniş bir alanı kapsıyor.
Türkiye'nin en büyük seyir teraslarından biri olan ve Kaz Dağları eteklerinde çam ormanları arasında saklanan Altınoluk Cam Teras'ın görüş alanından Şahindere Kanyonu'nun yüzlerce metrelik kaya uçurumlarından Edremit Körfezi'nin masmavi sularına kadar uzanan benzersiz manzaraların tadına varacaksınız. Çevresinde çayınızı kahvenizi yudumlayabileceğiniz kafelerin hizmet verdiği Altınoluk Cam Teras, fotoğraf çekmekten hoşlanıyorsanız Altınoluk gezinizde mutlaka uğramanız gereken yerler arasındadır. Ege sızması Altınoluk zeytinyağı. Altınoluk'un en önemli özelliklerinden biri İtalyanların zeytinyağı haritasında yeşil hatla belirtildiği gibi dünyanın en kaliteli zeytinyağlarının üretildiği yer olmasıdır. Ege'nin birçok yöresinde olduğu gibi Altınoluk'ta da yemekler çoğunlukla zeytinyağıyla yapılıyor. Zeytinyağı tatlılar ve pilavlarda dahi kullanılıyor. Can gezikolikler. Altınoluk beldemize ulaşım. Altınoluk bağlı bulunduğu Edremit ilçesi ile arasındaki mesafe 26 kilometre olup yaklaşık yarım saatte ulaşım sağlayabilirsiniz. Balıkesir Altınoluk arası 111 kilometre olup ortalama 1,5 saatte Balıkesir il merkezine ulaşım sağlayabilirsiniz Can gezikolikler. İstanbul ilimiz ile Altınoluk arası Bursa üzerinden 390 kilometre olup ortalama 5 saatte, Çanakkale üzerinden ise mesafe 410 kilometre olup 5,5 saatte, uçakla ise 1 saatte ulaşım sağlayabilirsiniz. Bursa ilimiz ile Altınoluk arası mesafe 260 kilometre olup ortalama 3 saatte ulaşım sağlayabilirsiniz. İzmir Altınoluk arası mesafe 230 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 3 saattir Can gezikolikler. Altınoluk'ta nefes alın, oksijen ile dolun. Edremit'e kadar gelip de bol oksijeni ile meşhur Altınoluk'un bizleri davet eden güzeller güzeli destinasyonlarını görmeden gitmek olmaz. Biliyorsunuz ki davete icabet etmek gereklidir. Biz bu seyahatimizde sizlerle beraber Altınoluk'un Can Gezikoliklere yapmış olduğu güzel çağrıya kulak verdik ve davetine Yüce Allah'ın izniyle icabet ettik. Yeşil alanlarıyla ve eşsiz Ege Denizi'nin mavisiyle bizleri kucaklayan, kapılarını sonuna kadar açarak bizleri davet edip ağırlayan güzel belde Altınoluk'a sizler de yelken açın, sağlıcakla, huzurla elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın. Hoşça kalın.